Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kardeşimle birlikte katilden kurtul oynuyoruz.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere oyunun mantığını anlatacağım. Sonra da
ben gizli mekana girdim.
kardeşim yani gelir.
Katil buraya hiç bakmıyor. Katil
Arkadaşlar bu arada kardeşim maçta şu an, onu bekliyorum.
bir dakika kaldı bitmesine maçı. Bir dakika kırk saniye.
Şimdi
Sizi başlayabilmeniz için de bitmesi gerekiyor.
arkadaşlar ben size bir şey söylemek istiyorum. Bu oyun mükemmel.
G G dedi yani öldü.
Tam. Abicim direkt kapının önüne gel, hatta ortaya gelebilirsen daha iyi olur.
Sen, kılıçları gösterelim envanterde.
Olur. İlk seninkiler.
Evet, belki nasıl göstereceğiz? Sıkabilirim bu video.
Takasla.
Açık. Envanter.
Birbirimizin envanterini mi görüyoruz böyle?
Bir, bir şey, bir şeyler açacağız.
Mor silisler falan var.
Evet. Ben sana bir şey vermek istiyorum.
Hmm.
Yeşil mi, mor mu, turuncu mu? Bıçak vermiş. Turuncu mu, mor mu, yeşil mi?
Ee,
Yoksa
mor.
envanterden nasıl veriyoruz?
Diyeyim.
Heh, ekle. Bak.
O.
elli liralık.
Ben de şunu ekleyeyim.
Ben de şunu ekleyeyim.
Ben de şunu ekliyorum.
Ben de bunu ekliyorum.
Ben de bunu ekliyorum.
Senin şans listeleri var mı?
Var.
Güzel bir şey değil mi ya?
Güzel bir şey.
Bozulmuş mu acaba?
Dur. Şu ikisini sileyim. Bak normal sil e, şey var.
Al bakalım.
Neyse maç başlıyor biz.
yirmi iki saniye. Hadi gel. Hadi gel de oturalım.
Bir dakika.
Hadi ot yatalım, yanalım biraz. Hadi gel. Ocağa gidelim.
Tamam. Hatırladım. Hop.
Hop, çok güzel. Oh.
Oh.
Oh, bizden çok güzel yemek olur. Hadi.
Tövbe tövbe. Kıçımız yanıyor.
Gece arkadaşlar hepsini göstereyim. Adi. Gece okuldan başlayalım. Çünkü tüm arabalar oraya gitti.
Tamam.
Gece okuluna başlamak zorunda kaldı.
Hatta şöyle yapalım. Videonun sonunda yorumlara Ee, özel vid- bu videoyu özel kodu yazanlara kalp atacağım. Bu videoyu özel kodumuz da arkadaşlar.
Ar Ka katil.
Evet. Yorumlara bununla ilgili bir şey yazan ya da içinde bulunan ya da şifre yazıp iki nokta üst üste koyup katil de yazabilir.
Mono sekiz diye birisi katil oldu. Şimdi onlar kazandı olacak.
Tamam Kerem, susar mısın abi?
Arkadaşlar bir bilgi vereyim mi? Ben katil oldum ya, katille ilgili bir bilgi vereyim.
Olur. Sen şu an katil misin?
Hayır de annemin oldum ya video çekmeden önce.
Ha, videodan önce bu da katil oldu.
Arkadaşlar katil olunca her şey oyuncu gibi görüyorsunuz. Ama sıkıntı katil olduğunuzda otomatik envanterinizi tutamıyorsunuz. Yaklaştığınızda otomatik vuruyor kendisi.
Hı hı.
Sonra da exit, e, çıkış vakti geldiğinde tüm herkesi görebiliyoruz yerine. Sonra da arkadaşlar do dolaptakileri öldürebiliyoruz. Katil olunca. İkimizin de aynı saç baksana.
Hı hı. Sen mi benden çaldın lan?
Mesela senin ben de. Ben senden büyüğüm, ben daha çok kullandım.
Allah'ım. Baba.
Katil geliyor.
Tamam tamam, şaka bir yana.
Gel buraya. Gel buraya.
Harbiden kaçalım, gel şuraya.
Yataklı odaya saklamak mı var bize?
Yürü.
Burada bir şey var.
Şurada. Bak sıraların altına.
Hayır, öğretmen, öğretmen sırası.
Tamam.
Öğretmeniz biz. Bir şey olursa direkt kaçarız arkada. Arkamızda gidelim.
Aynen, bak arkada delik var. Hatta gel oradan geçelim.
Ay yine sınıf.
Oradan da çık. Oğlum çık çık. Eğilme, gel. Buradayım.
Katil yukarıda mı?
Geliyor musun? Alt kata ineceğiz hadi. Tedbirli tedbirli birinci çıkışa gideceğim. Sebebini sormayın arkadaşlar.
Ben de. Gel.
Heh, burada bekleyelim mesela.
Hayır. Şuradan gel.
Bak.
Şu, şu perdenin arkasına girebiliyorsun, gel.
Burası neresi?
Perdenin arkasını beni takip et.
Abim bir dakika. Aa, basketbol yerinde duş kabini yeri falan filan var.
Duş kabinden çık erkek.
Kerem. Çabuk ee, ben şey... Aa, erkek şeyinden çık.
Duş kabinden çık çabuk. Gizli bir yer buldu.
Hayır, ben daha gizli bir yer buldum.
Erkek yerde değil mi?
Tuvalet yoksa tuvaletten ben daha gizli.
Ben tuvaletten gizli bir yer çıkışı buldum.
Ben de buldum bir yanına gittim.
Yalan söylemek.
Dur herhalde gitmiyormuş galiba.
Sen tuvalette mi buldun?
Hayır. Ben kendi bulduğum gizli yere gidiyorum. Bak. Burada kimse bizi yakalayamaz. Yakalasa bile dolap var.
Kerem sen de bir şey yaptığını mı zannediyorsun?
Bak şu sirke girdi.
Arkadaşlar
Sirke girdi.
dolaba giriyor kardeşim.
Dolap değil sirk sirk. Hayır perde var ya oraya.
Hayır, hayır Kerem.
He?
Ee, o basketbol yerindeyim. Öldüm şu an. Yani canım gidiyor. Çabuk gel.
Sen yapma.
Neyse öldürdü.
Hadi ben seni bizim mekana götüreyim, orada ben ölmedim.
Tamam.
Gel oraya benimle güvensen. Takip ediyor. Bak şu perdeden geçiyor otomatik.
O iyiymiş.
Şimdi oradan da çıkabiliriz de.
Bak burada da bekleyebiliriz aslında. Aa, ama burada direkt kapı var.
Evet.
Bak o zaman burada saklanmamız biraz saçma.
Do dolaba gidelim.
Dolabın üstüne çıkalım desek.
Do dolabın içine girelim desem.
Dolabın üstü mantıklı. Ama içi saçma. Değil mi?
Evet.
Aa, kapılar açılacak on saniyede.
Ah! Aç.
üç dediğimde. bir, iki, üç.
Üç, iki, bir.
Koş. Hücum. Gizli gizli.
Ben gözsüz gidiyorum. Ben en kısa yola gidiyorum.
Ebe Eren arkamızda olabilir.
Ne yapacağız şimdi?
Bak şurada işte ya. Ben de olmasam var ya ne yapacaksın sen? Dümdüz.
Çok az kaldı süre.
Yanlış gidiyoruz. Mu.
Ha, burası tuvalet.
Evet. Geldiğimiz yer.
Düz.
Üst kattan gelmiştik. Ayrılalım. Sen öbür taraftan gel. Neyse fark etmez. Şu taraf.
Adam.
Atla.
Atladım üstünde.
Tamam. Çıkışa gittin mi?
Üstüne. Hayır, saniye yetişmedi. Sende de mi?
Ya.
Saniye yetiş.
Bende de.
Ya keşke saniye yetişseydi. Bir saniye farkla.
Arkadaşlar kardeşimle kaçışımızı beğenenler yorumlara bir yazsın. Beğenmeyenler iki yazsın.
Neyse biz bir takas yapalım yani.
İstek at abicim.
Attım. Envanter. Slı. Bekliyorum. Aa pardon. Mutlu komşuluk.
Mutlu komşuluk de.
Klasik fire zaman diyeceğim.
Ya tamam sonra yaparız, saçma ya. İyice daha da güçlü kılıçlarımız olsun da sonra yaparız. Şimdi adam akıllı kılıcımız yok takas için Kerem. Bu arada altta rütbe gibi bir şey var ya, sayı yazıyor. Benim on bir, senin kaç o?
Benim de on bir.
Tamam güzel.
Bak. Üstümde yazıyor benim.
Tamam gördüm.
İnşallah ya sen seçilirsin ya da ben.
Sen.
Korkmana gerek yok, öldürmeyeceğim.
Bak hiç inanmıyorum.
Yemin.
Ya korkuyorum ama neyse. Sana mı inanmayacağım?
Yemin ettim.
Otoya basmadıkça.
Ha, arkadaşlar burada doğuruyor biz başta. Arkadaşlar sana anlatırız.
Dur bek.
Üç kere canlanma hakkımız var.
Bakayım bir.
Bir yaratık olunca da.
Lobideyim şey yaptım.
Lobide bekletiyor oyun. on saniye sizi.
Artık şu an
Yeşil arabaya yakın mısın? Geri mi?
ben şu anda zaten kırmızı arabada kırmızı arabayı sürüyorum.
Evet, ev, evet, eve gel.
Hmm.
Ben bur ben buralarda olacağım çünkü birisi var.
Tamam ya sen rahat ol, ben dikkat ederim.
Şuradaki adam var, onun başına duruyor.
Dur ben ona dikkatlice bir e, altın kasabilir miyim? E, elleme beni. Elleme. Elleme beni.
Adam, adamın yanında duruyorum ben.
Elleme beni, adamdan bir altın kasayım lütfen.
Adamın, adamın götüne bak.
Kanka. Kanka adamdan bir altın kasayım ya. Çekil ya.
Ama ölünce de bana geliyor artık.
Bak zaten direkt bir dahaki şeyde de öldüreceğim.
Adamı, adamı öldüreceğim diye seni öldürdüm.
Abicim.
Önüme ne geçiyor? Seni öldürmeyeyim adamı.
Al işte ya, öldüm. Bak Kerem.
Heh.
Ne yap ne et. Beni beni, beni kurtart ya.
Ha. Uzaklaşıyor.
Lan nasıl kurtulayım burada ama?
Ben sana önüme mi çıktı?
Ya ama altın kasacağım.
Önüme kaçma.
Ya beni niye öldürmeye çalışıyorsun?
Ben, ben, ben düz gidiyorum.
Ya git.
Ben ma mavi evler oluyor.
Kovalama beni ya.
Kovalamıyorum. Ben başka yere gidiyorum.
Tamam.
Turuncu eve falan gireceğim.
Sana adamların yerini söylemeyeceğim.
Mavi eve girsem. Ben mavi evi açık kontrol edeceğim.
İstediğim yere gireceğim. Sonuçta önüne çıkmadıkça beni öldürmüyorsun ki.
Otomatik öldürüyor arkadaşlar önüne çıkarsa birisi.
Hı hı.
Yani ben bıçağı bırakamıyorum. Ben uy adamı ventten, ventten çıkarken öldürdü.
Kanka bir iyileştireyim. Aferin Kerem, rip dedi senin yüzüne.
Adamın yanında ama dedim ya ben sana önce.
Arkadaşlar yorumlara Kerem gibi biriyle Roblox oynamak istemeyenler bir, isteyenler iki yazsın. Çok gıcık ama ya.
Ama ama önüme geçiyorsun.
Çok gıcık.
Ben adamların önünde bekliyorum öldürünce.
Çok gıcık. Önüne falan geçmiyorum. Önünde de bekleme abicim.
Niye? Adam, adamlar önce bana para geliyor. Ama öylesin diye de sana geliyor.
Ben sana ne diyorum? Bir kez iyileştireyim sonra sen öldür. Taktik yapalım öyle daha çok gelir ikimize de diyorum.
Ama diğer kişiler de var öldürücü.
Hem sen daha çok öldürmüş olursun. İki kez öldürürsün.
Üç, üç yanda gidince geliyor para, anladın mı?
Yo öyle bir şey yok. Şu anda seni izliyorum. Maske çok hiç yakışmamış.
Sana da yakışmıyor.
Ben seçilirsem ama seni ebelemeyeceğim. Ama önüme geçme sen de.
Ben, ben sana önünde durmayacağım bir daha. Ama önüme gelme insanların öldür. Bak insanı tam öldürdüğümde ön, insan yanına gelmeyecek çünkü birisi.
Yani abicim ben ama insanlardan altın kasmazsam turdan nasıl kazanayım? O zaman altın kazanamazsam da ben de kılıç alamam.
Ama ben de birilerini öldüremezsem kazanırım.
E yarısını sen öldür, yarısını ben iyileştireyim. Bak orada bekle mesela. Onun birazcık önünde. Tam girişte. Mesela burada bekle. Ben sana diğerlerini söyleyeyim.
Aa geliyor üçlü.
Bir tanesi başka çıkışa gitti. Başka çıkışa gidiyor hepsi.
O zaman başka çıkışları da alacağım.
Kaç kişi kalmış?
Emin değilim.
Dört kişi öldürmüşüm, beş kişi kalmış.
O beş kişinin üçü de muhtemelen başka çıkıştan çıktı. Diğer ikisinden birini gördüm senin olduğun çıkıştan çıktığında da. Yakalayamadın onu. Ama var ya Kerem, sen bir tık beni bilerek ebeliyorsun sanki. Değil mi?
Hayır. Ben adamı önce birkaç dakika bekliyorum yanına birisi geliyor diye.
Ama yani benim geldiğimde de yani çekil işte. Tamam de çekil.
Ben birkaç dakika bekliyorum.
Beklemeyeceksin. Ben geldiğimde beklemiyorum.
Tam Dark, Dark olsaydı.
Hangisi o?
Dark olsaydı.
Tamam.
Adil zeminler olacak ama yine de diyelim ona. Adil zeminler, adi zeminler. Buradaki kişiler ciddi, cidden adi mi?
Adil arkadaşlar.
Ne görmesin pardon. Az kalsın ne bana da geliyordu. Kaç yol baktı. Uy.
Bu ne?
O sırayla benziyor.
Tövbe tövbe, öyle bir şey yok lan.
Şaka yaptım. Tövbe tövbe.
Azrail yani düşünebileceğimiz gibi bir şey değil. Azrail kötülerin karşısına aşırı kötü çıkar. İyilerin karşısına aşırı iyi çıkar. Böyle oyunlardaki gibi abuk subuk değil. Onlar uydurma çizgi film karakteri. Nasıl Gumball varsa, sonra ne bileyim
Gel şu şurası da bekleyelim.
falan. İşte o Azrail Azrail aslında var ama e, hani böyle e, şimdi mesela demin oyunda da gösterdiler ama o mesela gerçek değil yani arkadaşlar, Azrail gerçekte öyle değil. Nasıl olduğunu kendiniz araştırabilirsiniz.
Azrail gerçek. Bilmiyorum. Hiç kimse bilemiyor çünkü insan olarak biliyor herkesin yani.
Bu değil mesela. Ben şu an mesela geberiyorum.
Seni kurtarıyor.
O değilim ben ama. Arkandan koşuyorum Kerem. İki saattir bekliyorum sonunda ya.
Seni başkası. Odam ben iyileştirsem.
İyileştirdim bile.
Bana yardım et.
Tamam geldim.
Koş koş koş. Sana saplıyor. Koş. Koş. Hayır. Çıkamadım başta.
Öldün mü? Ben öldüm.
Gel. Ama koş bak. Atla direkt üstünden.
Ya ne öldüm rip dedi.
O zaman ben yardır ki yapıyorum.
Ya iki altı aldı. Bak.
Benim hala canlanma şeyinden var bir tane daha.
Neyse yeni kılıç aldı.
Arkadaşlar ee, sanırım sanırım benim de hakkım bitiyor. Sanırım bitiyor.
Bu yaratıklar hız veriyor bence.
Hatta hatta birazcık da e, sanırım değil fazla. E, bitti. O zaman yavaştan videoya da son verelim. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı.
İlk önce bir, bir tane daha aldım ben. Onu gösterelim mi?
Hayır. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Bu bayağı güzel görünüyor.
Hoşçakalın. Bay bay.